Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı Nursultan Nazarbayev yeni açılan atletizm spor kompleksini ziyaret etti. Nazarbayev ayrıca Nur-Sultan'da inşa edilen Kazak Müzik Drama Tiyatrosu'na da ziyarette bulundu. Kurucu Cumhurbaşkanı tiyatro sanatçılarıyla Kara Torgay şarkısını söyledi.
Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da yeni spor ve kültür tesisleri açıldı. Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev, başkentte yapılan yeni atletizm spor kompleksini ziyaret etti. Nazarbayev ziyareti sırasında spor sahasını ve antrenman merkezini inceledi. Başkentteki yeni spor tesisi bu yılın Kasım ayında hizmete açılarak Olimpik Eğitim Merkezi kullanımına devredildi. Spor kompleksi en üst düzeyde müsabakalara izin veren Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği tarafından onaylandı. Nazarbayev ayrıca başkent Nur-Sultan'da inşa edilen Kazak Müzik Drama Tiyatrosu'na ziyarette bulundu. Elbaşı görüşme sırasında tiyatronun sanatçılarıyla Kara Torgay şarkısını seslendirdi.